Merhabalar, bugün size gırtlak kanserinden bahsetmek istiyorum. Gırtlak bölgesinin kanserlerini biz larinks kanseri ya da gırtlak kanseri diyoruz. En sık sebebi sigara. İkinci sıklıkta sigara artı alkol birlikteliği. Üçüncü sırada HPV enfeksiyonları sayılabilir. Gırtlak kanserinde hastamızda en sık şikayet ses kısıklığıdır. İkinci sırada yutma güçlüğü, nefes darlığı, boynunda kitle gibi klinik semptomlar da ortaya çıkabilmekte. Ses kısıklığıyla gelen bir hastamızda biz neleri sorguluyoruz? Ses kısıklığının ne zaman başladığı önemli. Eğer 2 haftayı geçmiş ise ses kısıklığı, bir endoskopik muayene muhakkak yapıyoruz. Muayenemizde bizi şüpheye düşüren bir kitle lezyon görür isek de bu sefer hastamıza ön bir radyolojik tetkik, yani boyun BT gibi, boyun MR gibi tetkikler yapıyoruz. Hala şüphemiz devam ediyor ise hastamıza bir biyopsi öneriyoruz. Patoloji sonucunuzun çıkması 1-2 hafta süre, arkasından da sonucunuz geldikten sonra muhakkak onkoloji konseyine sunmaya çalışıyoruz. Sonra hastamıza bir tedavi protokolü uyguluyoruz. Öncelikle bu tedavi protokolünü hastamızın kendisiyle konuşmak gerekiyor. Çünkü her hastayı kendi içine değerlendirmek, yaşı, ek hastalıkları, bütün bunları değerlendirdikten sonra tedavi protokolüne karar vermek gerekiyor. Hastalarımızda tedavide önceliğimiz gırtlak kanserinde cerrahi oluyor. Özellikle erken evrelerde cerrahinin başarı oranları çok yüksek. İleri evrelerde ise hem cerrahi hem radyokemoterapi ve immünoterapiler hastalara sunulabiliyor. Bu tedavilerden sonra da takibimiz en az 5 yıl olacak şekilde hastamıza belirli aralıklarla polikliniğimize davet ediyoruz. 5 yıl sonra eğer hastamızda herhangi bir yeniden çıkan kanser durumu yoksa hastamızı iyileşmiş kabul ediyoruz. Özellikle burada üzerinde durmak istediğim şey, 2 haftayı geçen ses kısıklığı gibi durumlar var ise muhakkak bir kulak burun boğaz hekimine gitmeyi unutmayın.